Biraz önce demiştim ki platform seçimi neden önemli? Bakın arkadaşlar, bir ticaret adım attınız ve direkt adım attığınız andan itibaren bu platform size hangi avantajları sunuyor? Buna vakıf olmanız çok çok kıymetli. Çünkü çoğu insan e-ticaret diye adım attığında veya dijitalde para kazanmak diye adım attığında bir mağaza alıp o mağazadan gelir elde edeceğini falan düşünüyor sadece. Tek bu mantıkla bakıyor. Hiç gider tarafına, bunun uğraştırıcı iş yükleri tarafı falan gözüne gözükmüyor. Ta ki ne zamana kadar? Direkt bu işlemleri yapıyor, startını veriyor, adımını atıyor. İlk şeyle karşılaştı, hay Allah diyor, gözü orada açılmaya başlıyor. Biz sizin bunlarla ilgili önünüzdeki tüm engelleri kaldırdık. Karşınıza hiçbir engel çıkmayacak. Sizin dışınızda. Ona ben bir şey yapamam zaten. Kendinizin dışında karşınıza hiçbir engel çıkmayacak bir işe start veriyorsunuz arkadaşlar. Bunları da maddeler halinde işte hemen sıralayacağım. Bakın arkadaşlar, buradan bir mağaza açtığınızda şirket kurmadan yapabiliyorsunuz. Şirket kurmadan yapmanın en önemli avantajı nedir diyecekseniz, bir, şirket açma masrafından kurtuluyorsunuz. 3000, 5000 her neyse. Daha da önemlisi sürekli bir gider başlar şirket açtığın zaman. Bu muhasebeci parasıdır, SGK parasıdır, işte atıyorum dolaylı vergisidir, ıvırıdır, zıvırıdır, hepimiz biliyoruz. En kötü itibariyle bugün 2000-2500 TL cebinizden çıkar. Şimdi düşünün, siz daha çekinerek bir adım atmak istiyorsunuz, para kazanmak istiyorsunuz, ticarete başlayacaksınız. Acaba satar mıyım, satamaz mıyım? Ben ne kadar anlatırsam anlatayım kafanızda olacak mı? Olacak. Peki onun dışında da böyle giderler gelmeye başladığında ne yapacaksınız? Ürküp korkacaksınız, doğru mu? Başlasanız bile. Ya başladınız, satış oldu olmadı, bak gider var. Bu kadar aylık giderden daha çok aslında elde etmiş olduğumuz gelirden daha fazla gider oldu filan. Bu sizi paniğe sevk edecek. İşte burada arkadaşlar böyle bir derdiniz yok. Hiçbir şekilde artık gideriniz olmayan mağazanızı aldınız, kafa dinginliğiyle ticaret yapacaksınız. Bu çok çok kıymetli. Kira yok, personel yok, SGK parası yok, muhasebeci ücreti yok, eleman, hiçbir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Evet, buradan devam edelim. Profesyonel bir e-ticaret sitesine sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Tamamen yönetimi, takibi falan vesaire bizim tarafımızdan yapılmış ve en önemlisi güncelleştirilmeleri falan her şeyi bizim tarafımızdan yapılan profesyonel bir e-ticaret sitesine sahip oluyorsunuz. Bu konuyla ilgili bir teknik bilgiye falan vesaireye de ne yapıyorsunuz? İhtiyaç duymuyorsunuz. Ürün bulmakla uğraşmıyorsunuz. On binlerce ürünü burada hazır buluyorsunuz. On binlerce ürün olmasının bir önemi yok arkadaşlar. Burada bir ürün havuzu var. Bu ürün havuzunun içerisinden istediğin doğru ürün, bir sürü ürün var. Bunları bulup seçip bunların üzerine yoğunlaşabiliyorsun. Yani burada çok nokta atışı doğru ürünler bulabiliyorsun. Ve eğitimde zaten göreceksiniz. Üründen daha da önemli bir müddet sonra şeyi öğreneceksiniz. Bu ürünün devamlılığı. Bu ürünün devamlılığını kim sağlayacak? Tedarikçi. İşte bu doğru tedarikçilerde de burada direkt özel çalışma yapan bir sürü tedarikçi olmaya başladı. Direkt size burada tedarikçi sürekliliği de sağlanıyor. Sen ürünün devamlılığı olacak mı? İşte lojistiği vesaire, şunu bunun takibi makibi, bunların hiçbiriyle uğraşmıyorsunuz.
İstediğin kategoride çalışıyorsun, istediğin ürünleri satma özgürlüğüne sahipsin sınırsız şekilde. Yani bugün örnek veriyorum, anne bebek diye e-ticarete adım attım, mağazanı o şekilde aldın. Ama yarın dedin ki ya hay Allah ben dedim detoks ürünlerine gitseydim veya kozmetik bak bayağı bir karlıymış buraya yöneldiğim deseydim. Normalde ne yapacaktınız biliyor musunuz klasik e-ticaret yapsak? Bütün her türlü işlemi baştan başlatıp vergi levhasına kadar tekrardan sil baştan yapacaktınız. Burada hiç buna gerek yok. Direkt tek tıklamayla mağazanızı atıyorum anne bebekten tak diye kozmetiğe çevirebiliyorsunuz. %40'a varan oranlarda kar elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Hem de ciro üzerinden. Yani 1000 liralık ciro yaptığınızda tabii ki karlılığa göre değişiyor ama 400 TL'ye kadar gelir elde ediyorsun. Burada ne bir kesinti ne bir işte atıyorum komisyondu şuydu buydu, mağaza sahiplerinden hiçbir şekilde bir kesinti olmadan net ciro üzerinden kazancını elde ediyorsun. Bunun diğer güzel bir tarafı senin için normal şartlarda siz bununla ilgili kar zarar hesabı yapacaktınız. Üzerine KDV'sini koyacaktınız bilmem ne falan vesaire. Bu işin içinden çıkmanız da mümkün değil. Günün sonunda zarar edecektiniz. Nereden biliyorsunuz derseniz pazar yerlerinde satış yapanları bir inceleyin, konuşun. Biraz tecrübelerine internette bakın, bir sürü sayfalar var. 6 ay sonra anladık zarar ettiğimizi falan vesaire diyor insanlar. Ve burada hiçbir şekilde siz bu konuların hiçbiriyle ilgili dağılmıyorsunuz ve kafa karışıklığı yaşamıyorsunuz. Net satışımı yaptım, parayı hesabımda bilirim. Bu kadar. Tahsilat, fatura, sipariş, kargo, iade bunlar çok ağır iş yükleridir arkadaşlar. Siz bunlarla uğraşsaydınız normal şartlarda emin olun e-ticaret yapmanız mümkün değil. Hele bir de ek iş olarak yapmak istiyor. Çoğu insan bu şekilde başlıyor. Ek iş olarak yapmak isteyenlerin hiç şansı yok. Evimde çocuğu büyüteceğim. Aynı zamanda işte evimle ilgileneceğim. Aynı zamanda da para kazanacağım. Ya hayal bir dünya. Anlatabiliyor muyum normal şartlarda? İmkanı yok böyle bir şey. Çünkü sen eve mi bakacaksın, çocuğa mı bakacaksın, sipariş geldi, onu kargoya mı vereceksin, iade mi geldi, faturasını kestin, muhasebeciye gönder, hangisini takip edeceksin? İşte buradaki biraz sonra cirolarını göreceksiniz işte bir mağazanın 2 saatini falan ayıraraktan ne ciro elde ettiğini falan karşınıza çıkacak. Bunu sağlayan kolaylık ne? Bunu sağlayan kolaylık buranın vermiş olduğu hizmet işte arkadaşlar. Onun için burada bir kurumda çalışan bir arkadaşımız da gelip burada şey yapabiliyor. Daha önce eline bir fatura almamış, bu noktayla ilgili bir tek fatura bile, koçanı bile kesmemiş bir emekli bile gelip burada tıkır tıkır e-ticaret yapıp kendi emekli parasının 3-4 katını burada kazanabiliyor arkadaşlar. Bunların hepsini sağlayan ana neden işte bu buradaki verilen hizmet. Onun için boş verin siz buradaki ne kadar ürünmüş, ne kadar işte atıyorum e-ticaret sitesi şöyleymiş, böyleymiş filan. Siz buradaki bu hizmete bakın. İşinizi kolaylaştıracak en önemli yer işte tamamen tam da burası arkadaşlar. Teknik bilgiye falan bir ihtiyacınız yok. Eğitimde de göreceksiniz. Sosyal medyayı kullanan herkes, en alt seviyeden bahsediyorum, bunu çok rahatlıkla yapabilir.
Ve eğitim, işte zaten ilkini alıyorsunuz şu an. Tüm eğitimlere de ücretsiz bir şekilde faydalanıyorsunuz arkadaşlar burada. Hem online hem de offline olarak katılabiliyorsunuz. Offline'de mesai saatini duymadı, canlı eğitimleri kaçırdınız, tekrarlarını ne yapabiliyorsunuz? Seyredebiliyorsunuz ve bunlar için de herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. İşte şu maddeleri piyasada bir araştırın arkadaşlar. Karşınıza nasıl bir tablo çıkacak? İnanılmaz şekilde şaşıracaksınız. Onun için burada anahtar teslim, her şey dahil dediğimiz e-ticaretin altı işte tamamen bu şekilde dolu olarak size geliyor.